Ben Arda Şahin, Samsun Doğa Koleji Fen ve Teknoloji Lisesi'nden bu sene mezun oldum. dokuz yıldır bu okulun öğrencisiyim. Tabii ki de çok mutluyum. Emeklerimin karşılığını almak çok güzel bir his. Çevremde gelen tepkiler de beni sevindirdi açıkçası. Hedeflerime ulaşana kadar elimden gelen her şeyi yaptım bu yönde de e, başardığımı düşünüyorum. Düzenli ve planlı çalışmak ve asla pes etmemek. Örneğin bir deneme sonucum kötü geldiğinde geçmişe saplanıp kalmayıp daima ileriye gidebilmek çok önemli bir özellik. Öğretmenlerim olsun, yöneticilerimiz olsun, her alanda bize uygun ortam ve imkanları sağladılar. Onlara da tekrardan teşekkür ediyorum. Soru çözüm saatlerimiz olsun, işte deneme analizlerimiz olsun, cumartesi etütlerimiz olsun, her alandan destekini esirgemediler. Şunu da belirteyim, ben dershane ya da herhangi bir özel ders almadım. Yani okulumuzun katkısıyla başardım. Aynı zamanda öğretmenime her an ulaşabiliyor olmak benim için büyük bir avantaj. Ortaokul yıllarım, hazırlık yılım ve lise yıllarımda okulun bana verdiği yoğunlaşmış İngilizce eğitiminde yabancı dil testini derece yapmamda çok büyük katkısı oldu. Ben küçüklüğümden beri bir tıp fakültesini kazanmak istiyordum. Ben bunu da başardım. Tabii ki de iyi bir doktor olmayı istiyorum. Aileme ve okuluma çok teşekkür ediyorum. Onlar olmasaydı burada olmazdım şu an. Gelecek burada başlar.